Bir tık böyle köşeye gelin bunu yaparken. Bunu yapın.
Böyle.
Öbürü. Demin neydi? Elini mi tutayım dedin, bir şey dedin. Evet. Bu güzel.
Evet. Hı.
Evet. Şimdi... Hah bak bu güzel. Bir tık daha yükselebilirsin eğer. Ama tam kafasının üstünde kal Hülya.
Şu
Zehra'nın. Evet. Güzel.
olduğunda mutlaka bir tane e, bir yerde bir karar veriyorum ve hep arkasında duruyorum. E, ama sen bunu ben söylemesem de öyle yapardın yani. Onu anlıyorum yani. Sen o kadar olgun karşılıyorsun ki her şeyi. Önceliklerimi hep sıraladım hayatta. Özel hayatım. Onda da bütün özgürlüğümü yaşadığımı düşünüyorum. Ben hep seninle açık açık konuştum.
Hangi huyum seni zorluyor?
Hemen e, tekrar sakinleşiyor olmanı babana benzetiyorum. Yani baban bizim etkimiz altında kalmadan büyüdüm.
Evet, o çok önemli.
Yani benim ünlü biri olmam, e,